Kız kendini iyice kaybettin. Nereye?
Okula.
Ne okulu kız?
Kapıdan da çıksam, camdan da çıksam gideceğim anne ben okula. Engelleyemezsiniz beni. Çocuk değilim ben.
İyi oldu. Haydi iyi dersler. Feriha. Yalnız dönüşte buraya gelme oldu mu otogara gel. Çünkü memleket yolunda olacağız. Sen babanın kafasının tasını bir attır da gör bakalım neler oluyor. Adam zaten yıllardır memlekete gideceğim diye sebep arıyor. Sen de çanak tut. Ondan sonra köylük yerde süslenir püslenir nenenin eteğinde gidersin tarlaya. Ne oldu? Ne olacaktı sandın? Haydi annem haydi, beni de kendini de kahretme. Hadi yukarı çıkalım.
Ne yukarısı ya?
9 numarayı temizleyeceğim, yardım et.
İstemem.
Ağlamakla hallolmaz bu işler. Yüzüme bak. Bu sana ders olsun. Çünkü en doğrusunu anana diyeceksin. Seni anan korur, anan kollar, anladın mı? Merak etme, ben babanı hallederim. Adamın da içi biraz soğusun. Anan seni ne bu çukurda ne de köyde bırakır. Haydi annem, haydi. Çıkalım şu çukurdan da bir nefes alalım.